Vallahi bilmem onu. Bakın işler bu.
رسول من أنفسكم عزيز عليه
Çatlakta maç yürümüyor mu?
الذين يؤمنون بالغيب
Göremedim, göremedim. Sen göremedim.
Gördüm.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالله.
Çağırmışlardır ya. Beraber ya Halil İbrahim abi onların ekibi.
Hı hı.
Haşim abi.
Ahmet Hoca
Hazırım şöyle
Ha, Ahmet Hoca'ymış.
Ahmet Hoca.
cemaat karşısına durarak
Ona verseler bir sohbet etse de bir şey olur.
Allah kabul eylesin.
Ben çağıran olduysa gelir.
Alişan Hoca'nın yanında bakıyor.
Arada sizlerin getirmiş olduğu salavatları, kelime-i tevhidleri ve Rabbim kabul buyursun.
Niye hocam? Davet eden olduysa o hem gönüllemiştir hem de gelir. Bir yere gitmedi.
Oğlum davetle alakası yok ya. Herkes gelecek evet.
Yok, bir yere gitmediyse.
Elbette şu anda burada niye bulunduğumuzu hepimiz idrak ediyoruz, biliyoruz. Hem Rabbimize karşı bir şükür olsun, hem de yağmur duası olsun, hem Rabbimizin bize vermiş olduğu, lütfetmiş olduğu nimetlere karşı bir şükran borcumuzu yerine getirelim diye toplandık. Ardından da ikramlarla bu hayır hasenatın tamamlanmış olması ve Rabbimizden de Rabbimizin rahmetini, mağfiretini, cennetini ümit edeceğiz.
Bilmiyorum ki valla. Namazda kılınacak mı?
Rahatlık.
Allah razı olsun, gene de artmış ha. Ama 200 liradan 5 liraya kadar çıktı. Şimdi sizler de dedim ya, yağmur duasına çıkmazdan evvel sadaka verin, ikinci usul. Neye niyet ettiyseniz de onu verin. Yani şimdi 200'e niyet edin. Yağmur duası bittikten sonra, kavurmada pilavda kestikten sonra da 5 liraya 50 liraya da düşmeyin. Tabii kimin gücü neye yetiyorsa. Şakasına söyledim. Peki. Ya Rabbi sen gene onu affet diye böyle kalbinizi bir yumuşatın. Bu birinci usul. Dargınların barışması, yağmur duası usullerinin birincisi. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetike ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetike ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme esqina gitna gayten muğîten ketîran mübareken fîh. Ya Rabbel alemin. Ellerimizi semaya kaldırdık. Gönüllerimizi rahmet mağfiret divanına bağladık, yalvarıyoruz. Günahlarımızı affeyle. Hata ve kusurlarımızı bağışla. Hatalarımızla, günahımızla, isyanımızla, nisyanımızla, her şeyimizle senin huzuruna geldik. Af dileniyoruz, mağfiret etmeni umuyoruz. Sen gafursun, rahimsin, rahmansın. Bizlere de acı, günahlarımızı affeyle. Hata ve kusurlarımızı bağışla. Estağfirullahel azim, el kerim, ellezî lâ gözümüzden, kulağımızdan vesaire azalarımızdan her ne günah vaki ve sadır olmuşsa cümlesine tövbe ettik, nadim-i pişman olduk, kapına geldik. Hata ve kusurlarımızı bağışla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan Kur'an-ı Hakîm'i, kılmış olduğumuz namazımızı, yapmış olduğumuz itaati, hayr-ı hasenatı öncelikle dergâh-ı uluhiyetinde kabulü karin eyle. Fetekabbeleha rabbuha bi kabulün hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, mübarek, münevver, mutahhar, pak ruh-u şerifelerine hibe ve hediye ediyorum. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Ehlinin, ezvacın, ensarın, muhacirin, tabi'in, tebe-u tabi'in, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazaratının ervahına, enbiya, evliya, asfiya, sulaha, şüheda, meşayih ve sadat-ı kiramın ervahına ayrı ayrı hibe ve hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu civarda medfun bulunan tüm merhum ve merhumelerin ervahına ayrı ayrı hibe ve hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Şu anda burada bulunup da dualarımıza amin, amin diyen şu cemaatin de bilhassa özgeçmişlerinin ruhlarına ayrı ayrı hibe ve hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, huzurunda kaldık, huzurunda kıyam eyledik, huzurunda kadede bulunduk. Sen bizim her şeyimizden haberdarsın. Kalbimizi, ruhumuzun en derin yerlerini dahi biliyorsun. Her şeyimize vakıfsın. Ya Rabbel Alemin, rahmetini esirgeme, bereketini bol bol bereketiyle ihsan eyle ya Rabbi. Lütfunla ihsan eyle ya Rabbi. Topraklarımızı, kalplerimizi, bilad-ı İslam'ı rahmetinle, mağfiretinle, bereketinle, yağmurunla bereketlendir. Lütfeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, vermiş olduğun nimetlerden dolayı da sana sonsuz şükürler olsun. Şükrümüzü de, hamdimizi de kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, hayırları fetheyle, şerleri defeyle, cümle günahlarımızı affeyle. Cümle geçmişlerimize rahmet mağfiret eyle. Ülkemizi, milletimizi, vatanımızı, bayrağımızı iki cihanda aziz eyle, payidar eyle, bahtiyar eyle. Şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Ya Rabbel Alemin, geçmişlerimizin ruhları için rahmet, mağfiret ve bereketin sağanak sağanak beldemize, köyümüze, mahallemize ve bilad-ı İslam'a yağması için lütfunu rızası için El Fatiha. Allah kabul eylesin kıymetli cemaatimiz. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Bu organizasyonu tertip eden tüm muhtarlığımıza, derneğimize, köyümüze, tüm hayırsever vatandaşlarımıza, siz değerli cemaatimize ben Beyşehir Müftüsü olarak teşekkür ediyorum. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Programımız hayırlara vesile olsun. Allah razı olsun.
Ama bunlar.
Şimdi çekiyor canım. İyi demiş.
Onlar ikileri dedi ama Fethi.
İkileri de tek gider la. Yetiyor la bana la.
Buraya yakın aç. Çek ama at da ben de göreyim.
Hacı abi saçlara baksana Süleyman.
Heh.
Süleyman saçlara baksana.
Evet, ektirdi mi?
Ayıp ediyorum ya. Full ekledim. Yer belli mi? Nere?
Gören bakayım.
Askerim yapacaksın diye 26 gün.
Olsun ya. Her türlü gideceğiz mecbur.
Tabii canım.
Şöyle iyi mi hocam?
İyi.
Baki abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Abi azıcık daha vereyim mi?
Allah kolaylık versin, hadi bakalım.
Allah razı olsun. Çekiyorum bir yandan da.
Tabii ya.
Şöyle olsun.
Hadi bakayım Osman.
Az daha koyalım. Apo.
Eyvallah, sağ olasın. Hadi koyan bakayım. Eyvallah. Cemal kolay gelsin emmi. Ekmek koyayım emmi. Eyvallah, sağ olasın.
Ahmet gidiyor la. Şey çatlak kazımadı.
Hani çatlak hani babası.
Ha, babası geldi değil mi? Gidiyoruz mu akşam?
Akşam ben şeye gideceğim.
Ha orada ha. Emekli otobüsü. Öyle buraya da tokardım ben.
Bak abim merhaba.
Merhaba, merhaba hocam. Köylü nasip etsin.
Çek çek.
Heh.
Allah kabul etsin bizim baba.
Bana yatacağım. Abi saatini yere oturamam ben.
Oturamadık yere.
Şuraya otur. Şöyle, şöyle.
Vallahi ya. Az önce.
Zaten şey.